Yine yanımızda çok sevdiğimiz bir konuğumuz var ve bugün kendisiyle cilt kuruluğuyla ilgili tüm merak edilenleri konuşacağız. Güzellik koçu Aysuda Akbulut bizimle birlikte, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim siz.
Çok hoş, çok güzelsiniz yine her zamanki gibi.
Çok teşekkür ederim.
Cilt kuruluğundan bahsedelim istedik çünkü hani havalarda biraz böyle soğuyunca falan iyice. Bir de galiba yazın gösterdiğimiz özeni çok kışın çok göstermiyoruz cildimize.
Hı hı. Göstermiyoruz.
<laughs> Neden öyle?
Evet. Çünkü çok gereksinim de duymuyoruz kış aylarında göstermeye.
Ha.
E, havaların e, soğuduğu, sıcaklığın ve e, nemin kaybedildiği kış aylarında e, aslında cilt çok daha fazla kuruluma, e, kuruma eğiliminde ve biz bunu biraz geç fark ediyoruz.
Hı hı.
Anca e, cildimizdeki soyulmalar, pullanmalar, döküntüler e, bu, ya da o gerginlik hissini daha fazla yaşadığımızda o zaman kuruma eğilimine girdiğini fark ediyoruz.
Biraz geç kalıyoruz da aslında aynı zamanda sizin söylediğiniz gibi.
Evet, evet.
Ben de çünkü aynı durumdayım. Bayağı böyle yanaklarımın iyice kuruduğunu hissettiğim zaman farkına vardım. Yani ne oldu benim cildime diye göz altlarım falan da aslında böyle vücudumdaki kurumayı çok çabuk farkına varıyorum. Bacaklarımdaki kurumanın da çok çabuk farkına varıyorum.
Özellikle kış aylarında zaten daha sıcak banyo ve duş aldığımız için vücut nem dengesini daha fazla yitiriyor.
Yüzüm. Hmm.
Biz daha da kurumaya başlıyoruz ve bunu o gerginlik hissiyle de anlıyoruz kış aylarında.
Aa. Aa, tamam peki. Daha özen göstermemiz lazım.
Evet, bol bol nemlendirmemiz lazım cildimizi.
İçeriden de bol bol su içmemiz lazım. O zaman hazır bunu söylemişken yanınızda yakınınızda suyunuz varsa mutlaka suyumuzu da içelim diyeyim.
Evet,
Nelerle mesela formüller getirmişsiniz, yine bize tarifler getirmişsiniz, güzel paylaşacaksınız anladığım kadarıyla, doğru mu?
evet, evet.
Tamam.
Ee, en sevdiğim e, üç doğal maske tarifiyle e, bugün sizlerle beraberiz.
Peki.
E, iki tanesini cilt için, bir tanesini vücut için uygulayacağız.
Aa güzel. Ee, bal kabağı görüyorum orada mesela.
Evet.
Bal kabağı hangi özelliğiyle bizim cildimizi iyileştiriyor?
Balkabağı içerisindeki A vitamini, E vitamini ve B vitamini ile e, cilde çok faydalı doğal mineraller e, içeren bir sebze.
Hmm. Sebze, meyve, meyve.
Evet. <laughs> Ve içerisindeki A vitamini vücudun e, dönüştürdüğü e, beta keratin içerir ve A vitamini eksikliği de ciltte çok kuruluk yaratır biliyorsunuz.
Evet.
Balkabağı maskesiyle e, ciltte hem kırışıklık görünümünü hem de aynı zamanda lekeler üzerinde de renk eşitliği sağlanarak daha parlak bir cilde sahip olabiliriz.
Hmm. Ya bilmiyordum.
Cildin en üst katmanında e, ölü hücrelerimiz mevcut. Bu ölü hücreler bu katmanda kalınlaştıkça kırışıklıklar daha da derinleşir.
Aa, peki.
Balkabağı maskesi de bu katmanı temizleyerek daha derinlemesine kırışıklıklara nüfus ederek hem kırışıklıklarımızı rahatlatır hem de lekelerimizi.
Hmm, güzel. Peki mesela kabak, e, bu vereceğiniz tarifi, öyle sorayım daha doğrusu. Bu vereceğiniz tarifi yazında kullanabilir miyiz yoksa sadece kış? Ha tamam peki.
Evet, yaz kış kullanabiliriz.
Ha güzel, tamam.
Aynı zamanda zaten bugün <clears throat> yapacağımız tüm maskelerin hepsi evde rahatlıkla sizin uygulayabileceğiniz, evinizde olan malzemeler.
Tamam süper.
Başlayalım.
Başlayalım.
Nemlendirici bal kabağı maskesi diyoruz. Hazır mıyız? Ben yardımcı olabilirim isterseniz. Siz anlatın, ben karıştırayım ister misiniz? Yoksa tamam.
Fark etmez.
Hiç yormayayım ben sizi dedim.
<laughs>
Tamam.
İki dilim bal kabağı.
Tamam. Bal var galiba.
Evet, bir kaşık bal. Balın zaten nemlendirme ve e, parlaklık özelliğini cilde verdiği biliyoruz. Daha önceden de çok konuşmuştuk balla ilgili.
Hı hı. Tamam. Diğeri ne?
Diğeri de bir tatlı kaşığı zeytinyağı.
Tamam.
Biliyorsunuz cilt üzerinde evet asit oranı düşük.
Saf bir zeytinyağı, tamam. Hı hı. Karıştıracağız öyle mi?
Evet, çatalla püre haline getirerek
Ezeceğiz, tamam. Tamam.
karıştırıyorum. Temiz bir cilde uygulamaya özen gösteriyoruz her zaman maskelerimize. Aynı zamanda e, bir dipnot daha vermek istiyorum. Geçen bölümde e, size verdiğim kahve ve e, yumurta akı maskesini de göz çevrenize sürerek dekoltenize, yüzünüze ve boynunuza bal kabağı maskesini sürüp on dakika bekletebilirsiniz.
Hı hı. Aa, süper.
Ve tüm maskelerinizde aslında göz çevresine e, daha farklı maskeler uygulayabilirsiniz.
Hı hı.
Çoğu maskeler, daha önceden de söylemiştik, göz çevresi daha hassas olduğu için daha hassas bakımlar gerektiriyor. Hı hı. Çoğu maskeler göz çevresine sürülmez zaten.
Aa, tamam peki.
Ama dudaklarımıza süre, sürebiliriz.
Kabak olan bu mu?
Komple. Evet, evet.
Ha tamam. Süper.
Sadece göz çevremizi açık bırakarak
Bir bakabilir miyim? Ben karıştırma işine çok hastayım çünkü bu programda da o yüzden. Ay, karıştır, karıştırırken nefes aldım şu an. <laughs> Nefesimi tutmuşum, özür dilerim. Siz karıştırırken o kadar çok canım çekiyor ki.
yenilebilir güzel maskeler.
Şey, evet. Şimdi bunu e, göz çevrenizin dışına, yani göz çevrenize sürmeyin.
Evet, evet,
Onun dışında kalacak tarafından başlayın, yanaklarınızdan aşağı.
evet, evet.
Hatta dudaklarınıza da diyorsunuz. Aynı zamanda gözümüze peki hazır bir şey yapmışken, maske yapıyorken gözümüze ne sürecektik?
Kahve akı, pardon, kahve ve yumurta akı.
Geçen haftalarda anlatıldı. Heh, yumurta hakkı, tamam.
Evet.
Onu da koyuyorum. O kaç, kaç dakika bekleteyim mesela bunu?
on dakika çok yeterli bir süre.
Hmm.
Eğer cildiniz tabii ki çok kuru, kuruysa e, dakikasını kendiniz ayarlayıp on beş dakika kadar da bekletebilirsiniz.
Peki. Ee, hangi sıklıkta yapıyorum?
Haftada bir.
Haftada bir mutlaka yapalım. Tamam.
Evet.
Peki bunu mesela suyla e, yıkayarak mı çıkartayım ya da böyle havlu ya da ıslak bir, bir, bir yani ne kullanıyorsam cildimi temizlemekte böyle peeling yapar gibi e, mi çıkartmam lazım maskeyi?
Hı hı.
Ben o, o konuda çok kafam karışıyor.
Zaten bu doğal maskelerin çoğu göreceksiniz ki sürdüğünüz kadarını toplamıyorsunuz ciltten. Çoğu emiliyor.
Gerçekten mi?
Evet.
Aa, tamam peki.
Onun için sizin için hangi yöntem pratikse o şekilde ilerleyebilirsiniz.
Tamam. Tamam, okey. Suyla yıkadım, kurtuldum diyorum. E, nem maskesiydi değil mi? Tamam.
Evet, nem maskesi.
Peki. Avokadolu bir maskemiz var. Hassas ciltler için.
Evet. Avokado maskemizi de başlayalım mı yapmaya hemen?
Tabii ki lütfen.
E, vitamin ve mineraller yönünden avokado da çok sağlıklı.
Orada çıkartmışız, ezilmiş de var isterseniz.
Ha evet, çok sağlıklı bir meyvedir.
Tamam.
E, omega üç e, yağ asitleri, A, K, B vitamini yönünden çok zengindir. A ve E vitamini için cilt, yani cilt kuruluğunda A ve E vitamini çok önemlidir zaten. A vitamini eksikse cilt çok kurudur. Şimdi yarım avokadoyu çatalla ezerek şu şekilde görünümüne kavuşturuyoruz. üç yemek kaşığı yulaf. Yulafı evet haşlıyoruz.
Pişirdiniz mi? Tamam.
Devamında karıştıra karıştıra gitmek istiyorum.
Ya bu yenebilen tariflere falan bayılıyorum ben. Ne döküyoruz?
iki yemek kaşığı su.
Tamam.
bir yemek kaşığı zeytinyağımızı.
Kıvamını dengelemek için mi koydum suyu yoksa... E, tamam.
Suyu kıvamı dengelemek için koyuyoruz.
Tamam.
Zeytinyağı tekrar nem özelliğinden dolayı bir tatlı kaşığı limon suyu.
Hmm.
Limonda C vitamini, cilde verdiği parlaklık için.
Tamam. Tamam.
Bir tatlı kaşığı da süt.
Aa, süper. Bu hassas ciltler için olan maskemiz, nem maskesi değil mi?
Evet, e, avokado maskesi cilde daha da parlaklık verir ve kış aylarının en vazgeçilmez maskesidir.
Ya. Güzel, tamam.
Biraz önce cilt tarafından emilimini anlatmıştım ya e, maskelerin.
Hı hı.
Avokadoyu göreceksiniz, daha da çok cilt tarafından emilecek, evet.
Ya. Tamam.
Buyurunuz.
Ne karıştırma işini nasıl bana veriyor konuklarımız, tamam süper.
<laughs>
Tamam. Bunu da aynı şekilde haftada bir mi? Tamam.
Evet, haftada bir uyguluyoruz.
Yüzüme uyguladım, bekledim.
Evet, şimdi e, temiz bir yüzey olduğunu zaten her zaman söyledik.
Emildi. Tabii altını çizdim.
Ama özellikle haftada bir peeling yaparak cildimize uygularsak maskelerimizi çok daha, evet, peeling arkasından, evet, evet, çok daha verimli sonuçlar alırız.
Hmm. Peeling arkasından. Tamam, em tamam okey. Emilsin diye. Tamam. Güzel, tamam peki. Bir diğer maskemiz. Aa, bu vücut için olan mı?
Şimdi
Yok. Şurada bir kahvemiz var. Onun için kullanıyorduk.
peeling için kullanıyoruz.
Ha, tamam.
Vücut peelingi için kullanıyoruz. Her zaman vücudumuzu ihmal ediyoruz biliyorsunuz ki.
Ben.
Elle, <laughs> ellerimizi, bacaklarımızı. Bu cildimize uyguladığımız maskelerin çoğunu, kalanını da zaten ellerimize mutlaka sürelim.
Tamam.
Elleri de ihmal etmeyelim, özellikle kış aylarında. Vücudumuz için ise öncelikle peeling. Ben e, her zaman şunu söylüyorum. Bir ince çorap giydiğinizi düşünün ve ince çorabın üzerinden ürün sürdüğünüzü düşünün.
Hı hı. Tamam.
E, ne kadar alırsa o ürünü, aynı şekilde ciltte bakteriler biriktiği ve ölü keratin tabakası biriktiği için cildi bu bakterilerden ve ölü keratin tabakasından ayırmak için mutlaka peelingimizi düzenli olarak yapmamız gerekiyor.
Hı. Tamam.
Göreceksiniz ki her zaman cildinize sürdüğünüz ürünleri çok daha fazla alacak, çok daha yumuşak ve parlak gözükecek cildiniz.
Hmm, tamam peki.
Şimdi vücudumuzu ihmal etmiyoruz dedik. Vücudumuz için öncelikle peelingimizle başlayalım.
Kahve mi o?
Evet, kahve. Ee, yarım fincan kahve telvesi.
Tamam. İçtik.
Evet, telveleri biriktirin.
Kaldı.
Lütfen atmayın.
Tamam. Aa, süper.
Kalanları ellerimizle, ellerimize kullanabiliriz.
Tamam. Ay hemen karıştırmak için deliriyorum şu an onu. Evet.
Bir fincan toz şeker.
Aa, peki. Bu o kıtır kıtır o şey hissi versin diye mi?
Evet, evet.
Tamam, okey.
Kahvenin de biliyorsunuz cilde nem etkisi var.
Hı hı. Aa, süper.
Duşta uygulayabiliriz vücut peelingimizi.
Tabii. Dökülüp akıp gidecek.
Evet.
Süper.
Hı hı.
Mis gibi de kokuyordur şu an, delireceğim.
Nazikçe, e, evet cildimizi ovalayarak.
<laughs> Nasıl ellerim titriyor ya. Verir misiniz lütfen? Tamam.
Buyurunuz.
Okey. Tamam. Peki, bakıyoruz kokusuna. Ah süper. Çok güzel kokuyor. Ee, bütün vücuduma ovalayarak.
Evet, bütün vücudumuzu nazikçe ovalayarak peelingimizi yapabiliriz.
Ha, nazikçe. Tamam. O önemli. Tamam. Peelingimi yaptım. Hiç beklememe gerek yok. Duşumu suyumla ak- akıtıyorum.
Evet, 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 evet. Peelingimizi de her zaman temiz bir cilde uygulayalım. Yani duşta yıkandıktan sonra yapalım peelingimizi.
Ha, onu soracaktım ben. Peki peelingden sonra mı yıkanayım, sabunlanayım diye soracaktım.
Hayır, öncelikle yıkanalım, ondan sonra peelingimizi yapalım.
Tamam. Aa, tamam.
Sonrası daha da zevkli, daha da güzel.
Tamam.
Şimdi, evet, evet, evet.
Peelingimi yaptım. Ha, önce sabunlandım. Jel neyse yani ne kullanıyorsanız sabunlandım dediğim. Temizledim. Sonra peelingimi yaptım. Akıttım suyla. Sonra.
Daha sonra peelingden sonra da vücudumuzun neme ihtiyacı var biliyorsunuz.
Evet.
Bu nemi sağlamamız için de doğal yağlardan e, güzel bir karışım yapacağız hep beraber.
Tamam.
Ve bu karışımı bir seferlik değil, böyle boy sprey kutuları satılıyor. Bunlardan birer tane temin edebilirsiniz.
Ha, peeling için arkadaşlarımız bunu getirmiş bence. Bunu saklayalım sonra kullanabiliriz diye. Aa güzel, süper, tamam. Evet, öyle bir şey yapabilir miyiz peki?
Evet, ben şimdi e, yağları karıştıracağım kavanozun içerisinde.
Ha tamam, peki, okey, tamam.
Ondan sonra sprey kutusuna e, boşaltacağız ve bunu duşa koyacağız.
Tamamdır.
Duşta kalacak.
Tamam, süper. Ekranlarını yeni açan izleyicilerimiz için hemen söyleyeyim. Ee, az önce, ya şu anda duştayız öyle söyleyeyim. <laughs> Gözünüzde canlandırın diye. Önce e, yıkandık, sonra arkasından peelingimizi yaptık.
Peeling kaldı.
Şimdi de böyle duştan çıkma, işte suyla ton, sonra duruladıktan sonra da şimdi duştan çıkmaya hazırız ya, tam hazırız. Duşun içindeyken hala vücudumuza sıkıp nemlendireceğim.
Şimdi cildimizi nemlendireceğiz.
Tamam, okey. Ne yağlarımız var?
Bir fincan, bir fincan badem yağımız var.
Tamam.
Badem yağı hem cildi nemlendirmesi hem de e, beslemesi açısından önemli bir yağ.
Tamam.
E, zeytinyağımız var.
Tamam.
Bir fincan. Hepsinin e, bir fincan, evet, şeklinde koyuyoruz.
Tamam, eşit eşit koyuyorum, tamam.
Susam yağımız var. Bir fincan.
Bunların ne faydası var? Hı.
Susam yağı da e, cildin kurumasını önler ve e, tahribatını alır cildin.
Tamam, süper. Tamam. Yasemin var galiba orada.
Ve bir fincan yasemin, biliyorsunuz yasemin yağının kokusu çok güzeldir, afrodizyak bir yağdır.
Kokusu inanılmaz. İhtiyaç olabilir diye söyleyelim.
Şu şekilde karıştırıyoruz.
Tamam.
Ve sizce ne kadar kullanımdır?
Bu bence bir ay falan yeter bu bana. En az.
Kesinlikle yeter.
En az yeter.
Evet, bir ayı da geçer.
Çok güzel kokuyor bu arada ya. Şunun biraz kokusuna biraz kavuşmak istiyorum. Şey, e peki mesela ben şöyle bir şey yapıyorum. Bu mantıklı mı doğru mu? Oh bilmiyorum ama böyle mesela tam işte dedim ya mesela duştan çıkmak üzereyim. Böyle hafif hala e, vücudumda su var. Yani hafif su damlaları diyeyim en azından.
Evet, evet. Hı hı. Hı hı.
Onun üzerine sıkıyorum ya da işte yağ sürüyorum. İyice yedirdikten sonra böyle soğuk bir ya da işte ılık bir duşla böyle hafif suyla geç üzerinden akıtıp fazlasını mı demem lazım bilmiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Hala böyle hafif yağlı ve nemli kalacak şekilde banyodan çıkıyorum.
Evet. Üzerinize de bornozunuzu, giy bornozunuzu giyiyorsunuz ve nemi hapsetmiş oluyorsunuz aslında cildinize.
Giydim mi? Ha tamam. Evet. E, süper tamam. Peki biz mesela her programda mutlaka sizi bulmuşken yine bu kez daha bir, bir kez daha konuşalım diye istiyorum.
Hı hı.
Güneş korumayı, yani daha doğrusu U V filtresi ne demek lazım? Işın koruyan herhangi bir e, kremi, güneş koruyucusunu mutlaka her gün sürmeli miyiz?
Hı hı. Güneş koruyucusu sürmemiz gerekiyor.
Hmm, tamam.
Ve biz bunu daha önceden de konuşmuştuk ya, akşamları da özen göstermemiz gerekiyor.
Hı hı.
Bilgisayarla çalışırken, telefon kullanırken e, bu ışıkların hepsi cildimize çok zararlı. Beyaz ışık, sarı ışık. Akşamları da nemlendiricinizi, evet nemlendiricinizin üzerine eğer direkt uyumuyorsanız, ben mesela çok e, eve girdiğimde e, üşendiğim için akşamları geç saatte, daha erken saatte bakımlarımı yapıyorum.
Anladım. Evde evde de mi süreceğim yani? Evet, direkt uyumuyorum. Hı hı.
Yüzümü temizliyorum, tonikliyorum, nemlendiricimi, serumlarımı sürüyorum ve güneş koruyucusunu sürüyorum.
Hı.
Çünkü akşamım devam ediyor. Televizyon izliyorum. Telefonla <laughs> sosyal medya çalışıyorum. O ışınların hepsi e, bize leke olarak geriye dönebilir. <laughs>
Ya peki biz bunları bilmediğimiz zamanda ne, ne, ne koruyordu? Bizi hiçbir şey korumuyormuş belli, anladım. O yüzden belli bir yaştan sonra aslında gelişmemişti.
Ama teknoloji bu kadar gelişmişti. Tabii ki değil de evet, evet,
Hayatımızda bu kadar değildi, bu kadar çok kullanmıyorduk, aynen öyle. Bir de zaten bence yılların birikimi şimdi bizim cildimizden çıkıyor. Biz elimizden geldiğince işte yeni nesilleri, genç nesilleri, arkamızdan gelen nesilleri.
evet. E daha düzensiz besleniyoruz, sıvı alımına dikkat etmiyoruz.
E tabii aynen öyle.
Bunların hepsi çok önemli faktörler.
Biraz dikkat etmemiz lazım. Biz dikkat ederken de çevremizdeki insanlara da bunun bilgisini vermemiz lazım diyelim. Çok çok teşekkürler. Verdiğiniz tarifler harikaydı yine her zamanki gibi.
Ben çok teşekkür ediyorum. Ben çok teşekkür ediyorum.
Evde yapılabilecek tarifler her zaman bayıldığımız, beğendiğimiz tarifler. Bunlar biliyorsunuz, eğer kaçırdıysanız tariflerimizi sosyal medya hesaplarımızdan da alabiliyorsunuz biliyorsunuz. Ee, bizden ayrılmayın çünkü programımız devam ediyor. Bütün hızı ve bütün güzelliğiyle efendim.